Herkese merhaba arkadaşlar. Size bugün Brawl Stars'taki kulübümü söyleyeceğim. Ya Brawl Stars oynayanlar kulübüme girebilir arkadaşlar. Bu kulübü bir 10 kişi yapacağız. Sonra 50. Şöyle hemen atalım. Aa, bakın burada 200 varmış. Bunu alacağım arkadaşlar. Burada yeni şey gelmiş. Aşağı kabul etme olacak. Öyle yeni şeyler gelmiş bakalım. Koysun. Arkadaşlar, kankalar diye böyle kulübüm var. Böyle zaten kankalar diye arkadaşlar. Bu kulübe gelirseniz sevinirim. Gelin arkadaşlar, yani gelmenizi öneriyorum. Bayağı kupa kasacağım arkadaşlar bu kanalda sizinle birlikte. Yani diyeceğim bu kadar. Sadece kanalımı Brawl Stars kanalımı diyorum. Brawl Stars kulübüme girmeniz için sadece bir tane video paylaşacaktım. Bu kadar arkadaşlar. Bugün çok az video paylaştım. Ama özür dilerim. O zaman görüşmeyelim. Çünkü arkadaşlar niye? Daha hala görüşürüz olmasın. Çünkü arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bunu demeyi unuttum. O zaman yorumları da açın arkadaş. Yorumları da kulübe katıldım ve adınızı yazarsanız ve ben bulursam ve bulup o kişinin adını bulup o kişiye istek atarsam arkadaşlar kalp atacağım. Hadi bakalım o zaman bay bay.